Seni gördüm, seni. Ben seni sevdim. Bu da demektir ki ben bir dehayım. Ben hayat veririm beni bulana. Çölde serap değil, gerçek vahayım. Sen parlayan güneş, bense dünyayım. Her zaman seninle, senden yanayım. Bana kollarınla öyle sarıl ki, senin ateşinde sende yanayım. Kendine başka bir yoldaş arama. Sevgili ararsan ben de adayım. Gemin batsa derin okyanuslarda, ben sana en yakın ıssız adayım. Aşkın yollarında savaştıysan gel. Yaraların için sana devayım. Gönüllü askerim senin kışlana. Canımla, kanımla sana fedayım.